Bugün sizlerle metinden video üretebilen bir yapay zeka sitesini inceleyeceğiz. Bu sitenin adı app nokta runwayml nokta com. Hazırsanız başlayalım. Sitenin açılış arayüzünde kullanabileceğimiz farklı yapay zeka araçları da mevcut. Biz text to video diyerek istediğimiz yere gidiyoruz. Açılan pencerede videoya çevirmesini istediğimiz metni İngilizce olarak yazıyoruz. Yapay zeka ile çalışırken daha iyi sonuçlar için her zaman İngilizce tercih edilir. Biz de İngilizce olarak bir robot dans partisi olarak tarif ettik. Bakalım karşımıza neler çıkaracak. Ortaya çıkan sonuç gayet kaliteli gözüküyor. Tam anlamıyla harika. Ücretsiz olarak dört saniyelik videolara erişimimiz olabiliyor. Bu da kendi sitelerine GIF tarzında videolar hazırlamak isteyenler için bir fırsat olabilir. Gelin birlikte başka kullanıcılar tarafından yapılan kısa videoları da biraz inceleyelim. Bu başarının şans eseri olmadığına çok güzel örnekler. Videoların hazırlanması aşamasında verilen komutlara da alt kısımlarından ulaşabilirsiniz. Eğer siz de bu tarz videolar hazırlamak istiyorsanız mutlaka ilham verici olacaktır. Bu kadar sinematik ve etkileyici içerikler gelecekte de şüphesiz film sektörüne de yön verecektir. Bu site incelemesinde bize eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki video için kanalı takip etmeyi ve yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Sevgiyle ve teknolojiyle kalın.